Coğrafi bilgi sistemlerini çok yoğun kullanarak tarıma kattığı değeri dinleyeceğimiz bir misafirimiz var. Mapit Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi kurucu ortağı sevgili Serhat Özeren moderatörlüğünde Hektaş Ticaret Türk Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Zafer Terzioğlu'nu dinleyeceğiz. Buyurun efendim, söz sizde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Serap Hanım, öncelikle teşekkür ediyoruz. Zafer Bey, sizler de hoş geldiniz. Öncelikle etkinliğe emeği geçen herkese, başta Esri Türkiye olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu dakikaya kadar dinlediklerimiz gayet heyecan verici konulardı. Ve çok da uzun olmayan bir organizasyon süresinde bu kadar içerikli bir toplantının organize edilmiş olmasından dolayı da çok memnun oldum. Katılımcıların hepsini saygıyla selamlıyoruz. Zafer Bey, Hektaş'la olan yolculuğu, Hektaş'ın yolculuğunu gerçekten biraz önceki sunumları dinledikten sonra memnuniyetle dinleyeceğimizi düşünüyorum. Öncelikle isterseniz yani hem sizi hem de Hektaş'ı bir tanıyarak başlayalım. Biz biraz daha aileden sayılırız ama sizin anlatımınızla da bir hem Hektaş'ı hem sizi arz etmiş olalım. Buyurun efendim, sözü size bırakıyorum. Böyle başlayalım.
Teşekkürler Serhat Bey. Öncelikle Esri'ye bu panel için çok teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara ve tüm dinleyicilere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, Hektaş e, altmış altı yıllık deneyimiyle Türkiye'nin en köklü ve en güçlü şirketlerinden birisi. Ve ben de burada e, genel müdür olarak çalışmaktan dolayı gurur duyuyorum. Bir yıldır genel müdürlük e, icra ediyorum. E, sadece Türkiye'de değil, globalde de e, önemli bir oyuncu olma yolculuğuna çıkmış bir şirket Hektaş. E, dokuz yüze yakın çalışanımız, altı şirketimiz, e, bin iki yüz bayimiz, tüm Türkiye çapında yüz binlerce çiftçimize ulaşan ürünlerle e, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çiftçimize değer yaratmaya e, devam ediyoruz. dört yüzden fazla bitki koruma, bitki besleme, tohum, e, hayvan sağlığı ürünleri ve pet mama ürün ve üretimleriyle faaliyetlerimizi icra ediyoruz. Ve tarımsal üretimde Türkiye'de bu sektörün en önemli oyuncusuyuz. Ee, Sayın Genel Müdürümüz Süleyman Savaş Erdem'in liderliği ve vizyonunda özellikle son beş yılda yapılan yatırım ve atılımlarla OYAK'ın en önem verdiği şirketlerden birisi Hektaş. Ee, ve biraz önce belirttiğim gibi sadece Türkiye'de değil, e, globalde de önemli oyuncuların arasına girmeyi hedeflemiş durumdayız. Ve bütün çalışanlarımızla gurur duyuyoruz. Bu böyle bir e, faaliyet, böyle bir önemli bir sektörde faaliyet göstermek de çok keyifli. Ben de şahsen hani gerçekten yıllardır çok ilgi duyarak takip ettiğim, hemen hemen tüm son tüketicilerin de bizlerin e, tarımı, gıdayı takip ettiği e, özel ilgi alanı. E, gerçekten çok keyifli. E, Biz aynı zamanda bu faaliyetleri yürütürken akıllı tarımın öncüsü sloganıyla hayatımızı devam ettiriyoruz. Neyi kullanıyoruz? Özellikle veriyi e, çok önemsiyoruz. Tüm faaliyetlerimizde, tüm karar ve meka- verme mekanizmalarımızda veriyi odağımız haline getirmiş durumdayız. Bunun için tabii ki yüksek teknolojiden faydalanıyoruz. E, bununla beraber e, biraz önceki konuşmamızda bahsetti. Turna, son teknoloji turnalarımızla e, çiftçilerimize e, teknolojik destek veriyoruz. Sadece e, fonksiyon olarak değil, aynı zamanda e, gelecekte, yani yurt dışında, batılı ülkelerde kullanılan yüksek teknolojileri e, Türk çiftçisiyle tanıştırmayı da hedefliyoruz ve destek vermeye çalışıyoruz. Yapay zeka destekli akıllı asistanımızla yine günübirlik hayatında ihtiyacı olan tüm bilgileri çiftçilerimize sağlıyoruz. Bunu da aktif ve canlı tutuyoruz. E, tohumdan sofraya izlenebilir güvenli gıda projemiz var. E, bizlere ulaşacak gıdaların e, tohumdan başlayarak güvenli bir şekilde üretildiğini gösteren blockchain teknolojisi destekli bir sistemimiz var. Ve bu tarz teknolojik tüm yatırımlarımıza da hızla devam ediyoruz. E, bununla beraber e, tüm yatırımlarımızda geleceği, sürdürülebilirliği önemseyen e, kritik işlere imza atıyoruz. E, mesela tüm dünyadaki global oyuncularla beraber biyolojik ürün yatırımlarımıza başladık. Bu hani gelecekte şu an çok fark edilmeyen, konuşulan ama büyük ihtiyaç olacak ve e, dünyanın gittiği yön e, çok büyük yatırımlar gerektiriyor. Ve biz bu yatırımlarımıza da başladık. E, dünyadaki önemli üniversitelerle ve Türkiye'deki önemli üniversitelerle ve hocalarla çalışıp bu ürünlerin geliştirilmesine çalışıyoruz. E, yani kısaca e, ana hatlarıyla Hektaş böyle bir şirket.
Yani duyduklarımız tabii çok önemli, heyecan verici konular. Biraz böyle hani üstü kapalı geçtiniz. Belki çok rakamları vermediniz ama sektördeki büyüklüğünüzü biz ilk olarak şöyle anlamıştık. Bir köyde bir e, tanıtım toplantısında işte G I S tabanlı mobil uygulamalarınızı kullandığınızda köyde biz de vardık e, canlı testinde son kullanıcı olarak. Orada da nasıl kullanılacak bu uygulamalar diye bu teste vardık ve şöyle bir şey demiştim. E, ya muhtarın bu kadar havası yok demiştim. Yani e, Hektaş'ın orada topladığı kalabalık, Hektaş'ın o satış temsilcisine olan ilgiyi görünce dedim ki ya bu çok iyi bir müşteri birleşmesi, bayağı güzel bir hikaye demiştim. Şimdi tabii e, yani sizin çok ciddi bir teknoloji yatırımı yaptığınızı biliyoruz. E, siz de biraz önce bahsettiniz. En az dört beş tane çok önemli konu var ve bunların hepsi böyle bazıları on seneye yakın geçmişi olan, bazıları beş altı senelik konular. Hatta e, birlikte çalışmaya başladığımız dönemde şey demiştik biz, acaba Hektaş bir teknoloji firması da mı kuracak acaba gibi bir yaklaşımımız olmuş. Çünkü o kadar e, Bu konuya önem verdiğinizi ve bu konuda çalıştığınızı biliyoruz. Tabii bir yandan da bu, bu projelerin birçoğu da aslında sürdürülebilirliğe bir katkı sunuyor. Şimdi çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi, hem içerideki operasyonlarınızda, yani hem şirketi yönetirken hem de aslında bu faaliyet alanlarınızı, işte bitki besleme, bitki koruma, tohum, e, akıllı gıda, akıllı üretim, bu gibi çalışmalarınızda sürdürülebilirlik stratejisi olarak neler kullanıyorsunuz? Ne gibi planlarınız var? Nedir buradaki stratejileriniz? Biraz bahsedebilir misiniz bundan?
Öncelikle ilk e, konuşmanıza başladığındaki şey çok önemli. Ben gerçekten gurur duyuyorum. Yani doksan dokuz birliğimiz var. Çiftçimiz e, bizi takdirle karşılıyor, seviyor. E, biz de altmış altı yıldır hiç kaliteden taviz vermedik. Bu da çok etkili. E, biliyorsunuz çok sahte ürünler var. Ne bileyim e, kalitesiz ürünler var. E, bu kalite belli bedel karşılığı, fakat bunu sürdürmek, yani altmış altı yıl boyunca sürdürmek bence bugün geldiğimiz noktanın en önemli yapı taşlarından birisi. E, dolayısıyla böyle bağlayarak devam edeyim. E, ve ben de gerçekten gurur duyuyorum. Çok keyifli bir şey bu. E, takdir görmek e, sahadan, çiftçimizden. E, biz e, iç faaliyet, yani kendi faaliyetlerimiz alanında e, biyolojik ürünler, biraz önce bahsettiğim gibi gelecek için e, bu, bu ivmemizi devam ettirebilmek için yatırım yaptığımız alanlardan bir tanesi. E, var olan ürünlerimizin sürekli geliştirilmesi. İklim koşulları değişiyor, bitkilerin reaksiyonları değişiyor. E, var olan ürün gamına hem yeni ürün eklemek hem de e, ürünlerin kapasitelerini arttırmak, yeni bileşenlerle daha farklı ve daha efektif ürünler ortaya çıkartmak başka bir iç fonksiyonlarımız olarak ve ürünlerimiz olarak e, datayı, veriyi kullanmak, yani veri her anlamda bizim için çok kritik. Her kararımızı teknolojik veriye dayalı veriyoruz ve verileri toplamak da kritik. Birazdan bahsedeceğim. E, çiftçi tarafında ve saha tarafında. E, bir taraftan e, mesela ürünlerimiz, seçtiğimiz ürün gamları, bitki beslemede sadece üç yıldır varız, faaliyet gösteriyoruz. Bitki koruma altmış altı yıldır devam ediyor ama mesela bitki beslemede seçtiğimiz alan toprağa can katan, değer katan organomineral gübre. Hani standart kimyasal gübre alanına girmedik. E, organomineralin yüzde kırkından fazlası e, yerli ve organik e, içerikten oluşuyor. Leonardit bazlı. Ve bunu e, bakteri ve e, diğer bazı organik katkılarla da geliştirerek piyasaya sunuyoruz. Ve bu çiftçi karşısında çok ciddi e, pozitif tepki alıyor. Hem ürün verimliliği anlamında hem de toprağa katkısı anlamında. Ve bu da bence sürdürülebilirliğin, sürdürülebilirliğin bir parçası. Yani biyolojik tarafta ne kadar etkin olursanız, toprağa ne kadar değer katarsanız, organik anlamda güçlendirirseniz e, o kadar gelecekte bence hem çiftçimiz hem bizim, bizim için önemli bir kriter.
E, şu anda yani Türkiye topraklarının sadece yüzde üçü, yüzde üçten düşük, e, sadece yüzde üçü yüzde üçten veya bir miktar yüksek organik e, organik bileşenlere sahip. Yani çok çok verimsiz kimyasal gübre kullanımları, e, bilgi, eksik bilgiyle kullanım, ilaçların yanlış kullanımları gibi e, yıllardır süren e, faaliyetler sonucunda toprağın verimliliği düşmüş durumda. Ve bunu da biyolojik katkıyla ancak tekrar geliştirip toparlayabilirsiniz. Bu alana yatırım yaptık. E, tohum yine bizim sürdürülebilirlik için e, ayrı bir faaliyet alanımız. Yani tohumu yöneten gıdayı yönetir. Dünyada böyle. Ve biz doğal ıslah faaliyetlerimizle hem Avustralya'da e, kuraklığa e, ve hastalıklara dayanıklı tohumları hem ıslah faaliyetlerimiz devam ediyor hem de satışlarına başladık. Hem de Türkiye'de Areo tohumculukta e, kendi yerli, milli e, ıslah, doğal ıslahla oluşturduğumuz tohumlarımızın faaliyetlerini sürdürüyoruz. Yani tohum da her şeyin başlangıcı. E, biz hani tüm tarım girdilerini sağlamayı hedefledik ve bunu yapıyoruz. E, ve geleceğin en önemli, en kritik işlerinden bir tanesi tohum. Dolayısıyla bizim için de hem de çiftçimiz için sürdürülebilirlik e, anlamındaki en önemli faaliyetlerimiz, yatırımlarımızdan birisi. E, bir de çiftçi tarafındaki verimlilik var. Orada ne yapıyoruz? Bizim yüzden fazla sahada e, ziraat mühendisimiz var. E, bu arkadaşlarımız hem bayilerimizle temas halinde ama ağırlıklı olarak çiftçilerimize ulaşmakta. E, iki bin yirmi ikide bunu daha sistematik bir şekilde tarımda verim hareketi, çiftçinin bereketi sloganıyla e, çiftçilerimize taşımaya başladık. beş yıldır zaten sizinle e, coğrafi bilgi sistemleri üzerinde yatırım yapmaktayız. Datayı toplamaktayız. E, bunu çok daha e, belirttiğim gibi organize bir şekilde, planlı bir şekilde en çok ihtiyaç olan yerlere e, yönelerek e, iki yıl içerisinde yaklaşık yüz bin çiftçiye ulaşarak, önder çiftçiye ulaşarak hem dertlerini dinlemek, hem e, yeni yatırım yapacaklarsa burada bilgilendirmek, tabii ki ürünlerimizi tanıtmak, ürünlerimizi denetmek, e, budamasından tutun gübrenin kullanımı, ilaçların zamanında ve doğru miktarda kullanımı, e, sulama ne kadar ve ne zaman, e, hastalıklarla mücadele, e, bunların tamamında bilgili yüz ekibimizle sahada çiftçilerimizi bilgilendirmekteyiz. Bu datayı da e, kendilerinden izin alarak sistemimize işlemekteyiz. Yani dolayısıyla bütün Türkiye çapında tüm ürün gamlarında hedefimiz e, iki bin yirmi dördün sonunda önder çiftçilerle önemli bir e, miktarda alanı çizmek ve bunu aktif takip etmek. E, iklim koşullarına uygun, e, önden bazı bilgilendirme yapmak. Bunları akıllı asistanımıza taşıyarak e, kendileriyle aktif iletişimde bulunmak. E, bu da bence çiftçimizin e, verimi için kaynakların etkin kullanımı, bütün girdilerin efektif kullanımı, o da bir maliyet ve verimlilik unsuru. Aynı zamanda verimde de maksimum çıktıyı almasını hedefliyoruz. E, bunun için aynı zamanda bir de çok büyük bir yatırıma girdik. E, OYAK'ın, Sayın Genel Müdürümüzün desteğiyle altı yüz on dönümlük Orhan Gazi'de e, bir tesis kurduk. Şu anda hemen hemen tüm bitki florasında e, tarım veya meyve anlamında e, tüm ürünlerin örnek olarak görülebileceği, maksimum verimlilikle yetiştirildiği bir tarımsal inovasyon merkezi kurduk. Eğitim ve gelişim merkezi. Burada da çiftçilerimizi ağırlıyoruz. Danışmanları ağırlıyoruz. E, bu sene beş bin, beş binden fazla çiftçiyi ve danışmanı ağırlayacağız burada. E, ve hani bu iş maksimumda nasıl yapılır? En yüksek verimlilik nasıl alır? Bu demin anlattığım tüm e, icrai faaliyetleri gösterebileceğimiz, sonuçlarını da gösterebileceğimiz, anlatabileceğimiz bir eğitim ve gelişim merkezi kurduk. E, kongre merkezimize, e, büyük bir misafirhanemizde de bunu sene sonunda tamamlamayı planlıyoruz. Ama şu an bitki florası hazır, seramız hazır. E, tropik anlamdaki ürünleri de gösterebileceğimiz ve çiçek anlamında da ürünleri gösterebileceğimiz yeni seramızı da hazırlıyoruz. E, böyle bir büyük, devasa, e, belki yüz yıllık bir yatırım yapmış durumdayız şu an. E, söyleyebileceklerim şu anda bu sorunuza bu kadar.
Yani tabii e, özellikle Orhan Gazi, e, Orhan Gazi öncesi Önder Çiftçi ile beraber doğrudan çiftçiyle buluşarak verimlilik üzerine e, yaptığınız çalışmalar çok kıymetli. E, bu arada hani ben kendimi dediğim gibi biraz hani aileden gördüğüm için bazı önemli konuları da dile getirebilmek istiyorum. Yani gerçekten Hektaş veriye çok önem veren bir kurum. E, bilgiyi muhakkak e, analitik bir tarafta değerlendirerek oluşturmaya gayret ediyor. Coğrafi bilgi sistemlerini de etkin olarak kullanıyor. Bu konuda yani coğrafi bilgi sistemlerinin işte bu stratejik önemini, kurumunuz için stratejik öneminden de bahsedebilir misiniz biraz?
E, aynı tohum kullanan, tohumu kontrol eden, e, gıdayı kontrol eder dediğim gibi veriyi kontrol eden de geleceği kontrol eder. E, coğrafi bilgi sistemleri bizim için diğer tüm verilerin yanında e, canlı, aktif olarak tüm Türkiye haritasını görebileceğimiz, planlarımızı buna göre yapacağımız veya bu, bu tür çalışmaları, çiftçiye yönelik çalışmaları e, daha efektif yönetebileceğimiz bir sistem. E, çok çok değer görüyoruz. Yani anlık takip edilebilen Türkiye'nin tüm alanlarında, tüm ürün gamlarında e, iklim koşullarında hani toprak analizlerine tamamını verisel olarak e, ister istediğiniz detayda ilçe bazlısına kadar tamamını aktif olarak görebileceğiniz ve bu ilişkileri yönetebileceğiniz, e, tabii ki iş fırsatlarını da değerlendirebileceğiniz bir enstrüman. E, biz çok çok efektif kullanıyoruz. Siz zaten içindesiniz ama hani belki bilmeyenler için birazcık daha detay verebiliriz. E, e, harita bazlı bu yapı e, hem datayı, yani bizim personelimizin hareketinde, çiftçimizin e, hareketlerinde, yani günlük hareketi değil ama ne ekti ne biçti, bunları işleyebileceğimiz anlık raporlar çıkartıp plan yapabileceğimiz bir sistem. E, tüm datayı burada bu havuzda birleştirebiliyoruz. Ama tabii özellikle coğrafi olarak e, bizim hareketlerimizle e, eğer ürün satışı bazlı gidersek veya denemelerimiz bazlı gidersek e, bunların sonuçlarını da görebileceğimiz aktif bir sistem. E, zaten dünya e, hangi şirket olursa olsun, sadece tarım değil, e, veriyi kullanarak gelişiyor. E, bu verinin de en e, bizdeki güzel örneklerinden bir tanesi bence bu Esri ile birlikte kurduğumuz coğrafi bilgi sistemi.
Evet, e, Zafer Bey çok çok önemli. Gerçekten Esri'nin de e, bütün dünyada birçok çalışması var. Ülkemizde tarım tarafındaki belki özel sektör anlamında bu kadar etkin kullanan e, en önemli müşterilerinden birisiniz. Epey ciddi bir yatırımınız var. E, bu yola ilk çıkıldığında bir tarım veri tabanı oluşturmak gibi e, saygıyla anıyorum Levent Bey'i de. E, yani grup başkanımız Levent Bey'in de hakikaten o zaman bir veri tabanımız olsun elimizde, biz her şeyi bunun üzerinden yönetelim aşkıyla başlamıştı bu konu. Bir birçok projeyi doğurdu. Belki bilemiyorum, hani aktif olarak da projelerinden bahsetmek istersiniz. Çünkü yani heyecanlandığımız tarımda verim hareketi mesela müthiş istatistiklere sahip. Çok kısa sürede birçok çiftçiye değindi. Yani raporlaması için bile ayrı araçlar kullanmak zorunda kalacağımız kadar bir çiftçi iletişimi doğmaya başladı. E, stratejilerinize de yön veriyor biliyoruz. E, dilerseniz sözü size <laughs> bırakayım bu konuda. Detayı ben vermeyeyim.
E, yani bunun yanında aslında çok çok e, farklı veriler de var. Yani e, bizim bütün ürünlerimiz birkaç bileşenden oluşuyor ve dört yüzden fazla ürünümüz var. E, bunların e, coğrafi bilgi sistemlerinin yanında aynı zamanda bu kullandığımız veri tabanı, yani bu, bu vizyon, e, Savaş Bey, Sayın Genel Müdürümüz ve Levent Bey'in vizyonu, bu kurduğumuz sistem sayesinde biz rakiplerimizle anlık olarak raf payları, fiyat hareketleri, e, çiftçiye ulaşan e, çiftçinin kullanımlarına kadar takip ettiğimiz bir database'imiz var. Yani bu karar vermede, doğru karar vermede o kadar etkin, e, o kadar kuvvetli bir enstrüman ki, yani data, veri e, nerede verimli kullanırsanız sizin işinize yarayan bir enstrüman. Biz bütün Türkiye'deki hareketi aslında takip ediyoruz. Hem kendi ekiplerimizi, hem e, çiftçilerimizi, hem bayilerimizi E, ve buna dayalı da karar verdiğimiz için e, sanıyorum karlılığımızda ve cirolarımızda en büyük etkenlerden bir tanesi bu vizyon ve bu, bu sistemlerin kullanımı. E, sadece bu alanda değil, üretim alanında da otomasyon e, yatırımlarımız var. Yani biz tamamen teknolojiyi sadece bu veri tabanı anlamında değil, e, şu an Gebze fabrikamızda tüm hatlarımız e, otomasyona geçmiş durumda. E, bunların tamamı son beş yılda e, oldu. Bu da ne demek? Biz kapasitemizi şu an mesela Gebze'de e, yirmi bin tondan otuz bin tona çıkarttık. Aynı personelle e, çok daha kaliteli, çok daha seri, çok daha az uğraşarak e, tamamen otomasyon merkezinden e, yöneterek kapasitemizi yüzde elli arttırmış durumdayız. Yani bu yatırımların tamamını tüm fabrikalarımızda yapıyoruz. Teknolojiyi e, her yerde kullanıyoruz. Sadece e, veri tabanı anlamında değil. Orhan Gazi'de mesela e, biyolojik ürün laboratuvarlarımızı kuruyoruz. Son teknoloji. Yani orada e, dünyadan hocalar e, bizzat fiilen gelerek çalışmalarını yapacak. Şu an Ankara Üniversitesi'nden hocalarımız var. E, hem Avustralya'da hem Amerika'da e, bir önemli üniversitelerle işbirliklerimizi zaten senelerdir yürütüyoruz. Onların çıktıları bu biyolojik e, pestisitlerin e, çıktıları zaman alıyor. Fakat bir kere e, kaliteli bir ürün ürettiğinizde bunun dünyadaki etkisi sadece Türkiye'de değil, dünyadaki etkisi de çok yüksek olacak. E, yani biz laboratuvar anlamında da en yüksek teknolojiyi kullanıyoruz. E, dronlarda da en yüksek teknolojiyi kullanıyoruz. Tamamında bunlara yatırım yapıyoruz. Ve bununla birlikte ekiplerimizin de teknik kapasitelerini geliştiriyoruz. Yani bu verim anlayışımız sadece e, teknoloji ve maddi yatırımlar üzerine değil, e, tüm ekiplerimizin, saha ekiplerimizin teknik e, bilgi kapasitesi, e, iletişim kapasitesi, çiftçiyle olan iletişimi, iç iletişimleri, bunlarla ilgili muazzam eğitim yatırımlarımız da var. Yani e, biz çok bu, bu vizyonla çalışmaktan son derece mutluyuz ve etkilerini de artarak göreceğine emin, göreceğimize eminim. Hem tüm yatırımcılarımız için, hem O Y K için, hem Hektaş ailesi için e, ben geleceği çok çok parlak ve global düzeyde de rekabet edebilecek boyutta görüyorum.
E, Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz e, katılımınız için. Esri'ye de böyle bir fırsat verdiği için tekrar teşekkür ediyoruz. E, yani e, Hektaş'ın Esri ile olan yolculuğunun gerideki e, detaylarına da biraz daha hakimiz ama burada dile getirmiş olduğunuzdan dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. E, biz aslında soruları sona bırakıyorduk ama Serap Hanım, o çok can alıcı bir soru.
Tamam.
E, Zafer Bey, bir seyahati,
Tabii tabii devam edin lütfen. Ben siz teşekkür ediyoruz deyince e, bir anda bitirdiniz diye geldim. Lütfen e, siz devam edin. Çok güzel bir konuşma oluyor çünkü.
e, hayır, hayır, bir soru var. Zafer Bey, görebildiniz mi bilmiyorum. Bir e, Bir, bir mesaj var.
Gördüm.
Ben cevap vermeyeyim isterseniz size bırakayım bu sorunun cevabını.
Ee, Orhan stajyer öğrencimiz e, Azerbaycan'dan ailemize katıldı. E, stajını tamamladı dün itibariyle. Çok da güzel bir mesaj atmış. E, ben e, buradan şu anda Azerbaycan'a uçuş için gidiyorum. E, dünyanın her, her yerinde fırsatları değerlendirmek için koşturuyoruz tüm ekibimizle beraber. E, orada bir fuar katılımımız var. otuz beş yıldır çalıştığımız bir e, orada distribütörümüz var. Onlarla birlikte fuarda e, e, rol alacağız, birlikte çalışacağız. E, çok keyifli. E, bu Türkiye Cumhuriyetlerinde ciddi yatırımlarımız var. E, hem ruhsatlama hem de satış faaliyetleri anlamında. E, birçok e, ülkede satışla alakalı faaliyetlerimiz, ruhsat faaliyetlerimiz devam ediyor. E, yeni iş modelleri üzerinde de birçok ülkede e, ön çalışmalarımızı yapıyoruz faaliyetlerimizi arttırmak için. Ama Azerbaycan bizim e, Türkiye'de, biz Türkiye'yi yedi bölgeye ayırdık. sekizinci bölgemiz bizim için. Hem Türk kardeşlerimiz e, hem de otuz beş yıldır faaliyet gösterdiğimiz bir yer, bir bölge. E, dolayısıyla keyifle, sıklıkla Azerbaycan'la omuz omuza çalışıyoruz.
Peki Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve diğer katılımcılar için. Gerçekten çok harika şeyler dinliyoruz. Serap Hanım, sözü size bırakalım. Böyle bir fırsat için tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kesinlikle asıl biz teşekkür ederiz. E, katılımlar harika, verilen bilgiler harika. Ben e, çok etkileniyorum. Eminim e, konuşmacılar da e, ve e, dinleyicilerimiz de çok e, etkileniyorlar diye düşünüyorum. Çünkü e, katılım aynen duruyor. Hiç kopmalar yok, <laughs> artanlar var. Çok güzel gidiyor. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizi saygıyla uğurluyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öğleden sonra görüşmek üzere.